Sağlık Bakanlığı koronavirüsle mücadelede altmış ila doksan dakika arasında sonuç veren yerli tanı kitinin yanında jet hızıyla teşhis koyan yeni bir kiti daha kullanmaya başladı. Yeni kit tıpkı yerli kit gibi boğaz ve burundan alınan örneklerle hastalığı teşhis ediyor. Sonucuysa on on beş dakika gibi kısa bir sürede veriyor. Jet kit yakında tüm illere dağıtılacak.
Bu tanı testlerinin avantajı hemen hasta başında yapılabilen testler olması. on dakika sonra hemen okunabiliyor. Toplam çalışmasıyla birlikte on beş dakikada sonuç verebiliyor.
Boğazdan ve burundan alınan sürüntü örnekleriyle çalışıyor. on beş dakika gibi kısa bir sürede sonucu veriyor.
on kez döndürme işlemi.
Sağlık Bakanlığı koronavirüs tespiti için yeni bir kit kullanmaya başladı.
Testlerin duyarlılığı ve özgürlükleri oldukça yüksek. yüzde seksen beş doksan beş aralığında duyarlılığa sahip.
Türkiye altmış ila doksan dakikada sonuç veren yerli kiti pek çok ülkeye ihraç etti. O kit kullanılmaya devam edilecek. Ancak şimdi daha hızlı bir kit kullanılmaya başlandı.
Testlerin avantajı eğer pozitif sonuç saptanırsa hastayı hemen izole etme imkanı sağlaması.
Peki kit nasıl çalışıyor? Hızlı tanı kiti de tıpkı yerli tanı kitinde olduğu gibi ağız ya da burundan alınan sürüntü örneğiyle kullanılıyor.
Boğaz sürüntüsü örneği alıyoruz. Bu amaçla hızlı tanı testimizin bir solüsyonu var. Bundan yine kitin içinden çıkan bu plastik tüplere on dört damla damlatıyoruz. Hastamızdan sürüntü çubuğuyla boğazından örnek alacağız. Solüsyonun içine sürüntü çubuğumuzun ucunu daldırıp on kez döndürme işlemi yapıyoruz. Sürüntü çubuğunun üzerindeki virüslerin tamamen sıvıya geçmesi için beş kez sıkma işlemi yapıyoruz.
Şüpheliden alınan örneğin solüsyona tam olarak geçilmesi en kritik aşama. Ardından bu örnekler teşhis makinesine yerleştiriliyor.
Karekodun yanındaki küçük kuyucuğa üç damla damlatıyoruz. on dakika sonra cihazda okuma işlemi yapacağız.
Ve sonuç.
Kartın karekod kısmı içe gelecek şekilde cihaza yerleştiriyoruz. Testimiz toplamda on dört on beş dakikalık bir süre içinde tamamlanmış oluyor.
Yeni kit jet hızıyla sadece on beş dakikada sonuç veriyor. Amaç daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla örnek alarak hastalık yayılmadan önüne geçebilmek. Çin'den gelen jet tanı kiti tüm illere dağıtılacak ve nerede hastanelere başvuran olursa ön muayeneden geçirildikten sonra kit uygulanarak teşhis konulacak.